Herkes geçip gidiyor yanımdan. Ben hala aynı yaprağın yanındayım. Ah, bir hızlı olsam. Bir kerecik. Oo, bu da ne böyle? Kırmızı parlak bir kutu. Hızlı ayakkabılar. Bir denesem mi acaba? Aa, ne oluyor bana? Koşuyorum, zıplıyorum. Woohoo!
Ha? Ah, ah! Gözlerime inanamıyorum. O bir kaplumbağa mıydı?
Neler yapıyorum?
Sincap'tan daha hızlı bir kaplumbağa mı?
Resmen uçuyorum.
Hey, biraz yavaş ol evlat.
Ah, ben ne yapıyorum böyle?
Hız bazen gözlerini kapatır evlat. Çok dikkatli olmalısın.
Woohoo! Benden hızlısı yok. Çekilin yoldan. Aa, karıncalar. Çok pardon, göremedim sizi. Hıza devam. Ah, yumurtalar. Neredeyse kırıyordum sizi.
Ha? Az daha yumurtalarımı kırıyordun.
Ah, çok özür dilerim. Çok hızlıydım, dikkat edemedim. Ben ne yapıyorum böyle? Az kalsın herkese zarar veriyordum.
Hey, neyin var küçük kaplumbağa?
Ben sadece hızlı olmak istemiştim. Bu ayakkabılarla az kalsın hayvanlara zarar veriyordum.
Hız dikkatsizlik getirebilir küçük kaplumbağa. Sen yavaş da güzelsin.
Yavaş ama dikkatli bir kaplumbağa olmak daha güzel. <laughs>